Eğitim Şart programından merhaba. Nur Erdem Özeren ben. Şimdi üniversite seçecek olan gençlerin en önemli sorularından biri, sorunlarından biri tercih dönemi geliyor, puanlar alınıyor ve hayal kırıklığına uğruyoruz. Ben bu hayal kırıklığıyla hayalimi, hedefimi gerçekleştirememişken nasıl bölüm seçeceğim? Eğer bölümü bölüme takılarak değil de o bölümde yapacağın işe göre seçersen bölümüne alternatif üretmen çok kolay. Örneğin sen diyelim ki insanlara yardım etmeyi seven birisin. Eğer insanlara yardım etmeyi seven biriysen, insanlara yardım etmek için yapabileceğin bir sürü alternatif bölüm var. Üretmeyi seviyorsan bir sürü alternatif bölüm var. Üretmekten başlayalım. Diyelim ki sen üretimi seviyorsun. Makine mühendisi olduğunda da üretim yapacaksın. Gıda mühendisi olduğunda da, kimya mühendisi olduğunda da. Yani bir şey üretme motivasyonuyla meslek seçersen alternatif üretmen kolay. Ya da diyelim ki tasarım gözün var. Ben tasarım işi yapmak istiyorum diyorsun. Grafik tasarımda okusan, endüstriyel tasarımda okusan, mimarlıkta okusan, iç mimarlık, çevre tasarımda okusan, hatta sinema, televizyon, animasyon da okusan zaten tasarım yapacaksın. Dolayısıyla bölüme tutunmak yerine ne iş yapacağına odaklanmak daha doğru. Dolayısıyla tasarıma alternatif birçok bölüm olduğunu unutma. Ya da bir diğeri, ben organize etmeyi ve sistem kurmayı seviyorum diyorsun. Endüstri mühendisi de olsan sistem kuracaksın ve organize edeceksin. İşletme de okusan bunu yapacaksın. Lojistik de okusan bunu yapacaksın. Belki uluslararası ticarette de bunu yapacaksın. Yani bir şey üretmiş olmayacaksın, insanlarla iletişim kurmamış olacaksın ama var olan sistemlerin gelişmesine katkı sağlıyor olacaksın. Ya da bir diğer popüler olduğu düşünülen veri analizi. Veri analizini yalnızca yönetim bilişim sistemleri mezunları mı yapıyor sanki? Ya da bilgisayar mühendisleri mi yapıyor? Endüstri mühendisi, istatistik mezunu, ekonomi mezunu, hatta işletme mezunu bile veri analizi yapabilecek bir donanıma sahip olur. O donanımla mezun olur. Dolayısıyla ben veri analizi yapacağım dediğinde yine kendine alternatifler üretebiliyorsun. Bak, sayısalcı, eşit ağırlıkçı, sözelci falan gibi bir ayrım yok burada. Sen ne iş yapmak istediğine odaklanırsan alternatif üretmen biraz daha kolay. Bir diğeri insanlarla iletişim halinde olmak. Öğretmen de insanlarla iletişim halinde, sağlık sektöründeki insanlar da. Ya da halkla ilişkiler tanıtım okuyan, işletme okuyan, pazarlamada insan kaynaklarında çalışan insanlar da insanlarla iletişim halinde. Dolayısıyla ne iş yapacağına odaklandığında, o işe odaklandığında, mesleğe ya da bölüme odaklanmadığında alternatif üretmen daha kolay. O yüzden ben illa şu bölümü istiyorum, ben sadece bu bölümü istiyorum demek yerine o bölümü neden istediğine bir odaklan. Sen o bölümün sonunda neye ulaşacaksın? Hangi motivasyonunu tetikliyor o bölümde okumak? O zaman alternatif üretmek çok kolay. O yüzden doğru olan bir bölüm seçmek, bir meslek seçmek değil, yapacağın işi seçmek. Sonra da ona giderken en iyi eğitimi alabileceğin üniversitedeki yakın bölümü okumak. Bu alternatif üretmek tercih zamanında çok işine yarayacak. Bu bölümün de sonuna geldik. Hoşça kalın.